Değerli arkadaşlar, yirmi yıllık bir iktidar var. Ekonomiyi kötü yönettiler. Millet fakirleşti. Yoksulluk, sefalet diz boyu artık bu memlekette. Kendisine yakın olanların sürekli artan sahip olma arzusu, zengin olma arzusu, zenginleşme hırsı milleti sefalete sürükledi. Bu yirmi yıl içerisindeki hedeflerinin hiçbirisini tutturamadı. iki bin yirmi üçte iki trilyon dolar gelirimiz olacaktı. bir trilyon dolar bile yok. beş yüz milyar dolar ihracat olacaktı. Yarısı bile yok. İlk on ekonomi arasına girecektik. Bırak ilk ona girmeyi, on sekizinci sıradaydık dünyada, yirmi üçe geriledik. Hiçbir hedef tutmadı. Ne yazık ki medya bunu konuşamıyor, yazamıyor. Medya teslim olmuş durumda. Bunları gösteremiyor. Üç harfli marketlerin önünü bunlar açtı. Bunlar destekledi. Şimdi suçlu olarak üç harflileri gösteriyorlar. Ya onların suçu olabilir ama üretim olmazsa, otoyol pahalıysa, mazot pahalıysa, ilaç pahalıysa, ekilmiyorsa, dikilmiyorsa, gübre pahalıysa, çiftçi ekemiyorsa, tarlada, merada sorun varsa bu pahalılık olacaktır. Marketleri suçlamak işin kolay tarafıdır. Marketlere mektup yazmak da işin kolay tarafıdır. Yani iktidarda, muhalefette sorunu kavrayamamış durumda. Suçlu olan iktidardır. Suçlu olan kendileridir. Suçlu olan bu ekonomi kadrolarıdır. Suçlu olan bu kötü ekonomi programıdır. Suçlu olan bu kötü ekonomi politikalarıdır. Suçlu olan Erdoğan'ın kibridir, inadıdır, cehaletidir ve bilim dışı davranışlarıdır. Nas dedi, milleti kandırdı. Nas dedi ama bankalar karını geçen yıla oranla ilk dokuz ayda yüzde dört yüz üç arttırdı. Türkiye'de bankalardan daha fazla büyüyen başka bir sektör yok. Yani ödeyemediğiniz doğalgaz faturasının parası bankadadır. Dolduramadığınız benzin deposunun parası bankadadır. Milletin cebinden alıp bankaların kasasına paraları doldurdu. Sonra da utanmadan şehitlerle seçim sandığını aynı cümlenin içinde geçirdi. Seçimler, sandık ve şehitler aynı cümlenin içinde olmaması gereken şeylerdir. Bu ayıptır, bu yazıktır, bu günahtır. Sınırları kevgire döndürdü. Bir terörist Suriye'den çıkıyor, İstanbul'a geliyor, İstanbul'da ev kiralıyor, tekstil atölyesinde işe giriyor. Sonra geliyor Türkiye'nin göbeğinde, Beyoğlu'nda bomba patlatıyor. Sonra da utanmadan bize ensar, muhacir palavralarını atıyorlar. Yıllarca dört parmağını gösterdi millete ama şimdi beş parmağıyla Sisi'nin elini sıktı. Hatırladı, artık bugünlerde dört parmak yapmıyor, farkında mısınız? Unuttu onu. Yıllardır böyle yapıyordu. Şimdi beş parmağıyla Sisi'nin elini sıktı. O selam da kalktı ortadan. Değerli arkadaşlarım, şimdi de Esad'la görüşebilirim diyor. Görüşme demiyoruz. Bir an önce görüş.
Bir an önce görüş. Ben Esad'a mektup yazdım. İlk kez söylüyorum burada. Benimle görüşmedi. Görüşseydi konuşacaktım bunları. Tabii benim bir devlette yönetim görevim olmadığı için görüşmedi ama Türkiye Cumhuriyeti uyurken, yönetenler uyurken ben bu girişimi yaptım. İstiyorsanız onu önümüzdeki günlerde paylaşabilirim de mektup. Görüşeceksin. Bir an önce görüş. Büyükelçiyi ata, bu sığınmacılardan bir an önce kurtulalım. Gönderelim bunları. Bu misafirlik fazla uzadı. Dün İstanbul'da, Türkiye'nin en büyük şehrinde dün İstanbul'daydım. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Türk göremedim ya sokakta. Aksaray, Laleli, Fatih oralarda Türk göremedim sokakta. Hepsi sığınmacıydı. Hepsi Afrikalıydı. Büyük devletler dış politikalarını sokakta yapmazlar. Bu önemli bir sözdür. Dünyada bir ünlü devlet adamının sözüdür. Büyük devletler dış politikalarını sokakta yapmazlar. Erdoğan bunu öğrenecek. Sokakta dış politika yaparsak işte bu duruma geliriz. Bir de evlere şenlik bir İçişleri Bakanı var. Evlere şenlik. Teröristleri diyor ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. Basın toplantısı yapıyor. Belediyelere yerleştirilen teröristleri, istihdam edilen teröristleri açıklayacağım diyor. Terörist ve terörist yakınları diyor bir de. Bu çok ilginç. Terörist sözcüğünü biliyoruz da terörist yakını ilk kez duyuyorum böyle bir şeyi. Terörist yakını diye bir şey olmaz. Hukukta, adalette, yargıda terörist yakını diye bir şey var mı? Suçun şahsiliği yok mu? Yani terörist yakını dersek bunlar var ya, bu ülkeyi yönetenler sokağa çıkamaz bunlar. Terörist yakını istiyorsan mesela teröristin kardeşini büyükelçi yaptınız mı? FETÖ'den suçlu teröristin kardeşini büyükelçi yaptınız mı? Mesela soruyorum, FETÖ'den cezaevinde olanın kardeşi bakan oldu mu? Yani bunları sayarsak insan içine çıkamazsınız. Sizin her birinizin FETÖ'yle, diğer teröristlerle akrabalı olan sizlersiniz. Kardeşim biri hapiste, biri bakan, biri büyükelçi. Terörist yakını arıyorsanız kendinize bakacaksınız. Yani belediyelerde çalışanları terörist olmakla suçluyorsun. E aldığınız bu kadar hakim savcıyı kim aldı? Kim aldı? Siz almadınız mı? FETÖ'den dört beş bin tane hakim savcı açıkta şimdi. Kimi de hapiste. O polisleri kim aldı? O polisleri işe kim aldı? Zırhlı Mercedes verdiğiniz savcı kim? Zırhlı Mercedes verdiniz. Milletvekili yaptıklarınız var. Hakan Şükür'ü ben mi milletvekili yaptım? Belediyede işe almışlar teröristleri diyorsun. E sen milletvekili yapmışsın teröristi. Bak kaçmış gitmiş şimdi. Pek çok milletvekili var, hakim savcı var, polisler var. E bir şey daha söyleyeyim ya. Erdoğan'ın yaverleri vardı, Cumhurbaşkanı'nın yaverleri. Hepsi terörist çıkmadı mı? Hepsi FETÖ'cü çıkmadı mı? Bu yaverleri işe ben mi aldım?
Yüksek Askeri Şura üyesi yaptıklarınız var. Dolayısıyla teröristler diyebilirsiniz ama terörist yakınları derseniz sokağa çıkamazsınız siz. Değerli arkadaşlarım, önce aynaya bakmaları lazım. Tweet atanlara, muhalefet edenlere, yumurta atanlara, hayır diyenlere terörist demeyi bırakın da, terörist yakını diyerek millete çamur atmayı bırakın da önce bir aynaya bakın diyorum. Yine akıl tutulması yaşıyor Türkiye. Adalet Bakanı ile Cumhurbaşkanı aynı mantığın birer dizgesi. Adalet Bakanı diyor ki teröristi kısa sürede yakaladık. Ya bombayı patlatmış, sen yakalasan ne olacak? Suriye'den gelmiş, İstanbul'a gelmiş, işe girmiş, ev tutmuş, bombayı patlatmış. O zamana kadar beklemişsin, uyumuşsun, istihbaratın çalışmamış, bombayı patlatmış, teröristi en kısa sürede yakaladık diye övünüyorsun. E, Adalet Bakanı böyle der de Cumhurbaşkanı farklı mı konuşur? Onun cümlesini okuyorum. Şehitler, maden şehitlerimize kısa sürede ulaştık. Teröriste kısa sürede yakalamış, maden şehitlerimize kısa sürede ulaşmışız, bu başarıymış. Sen önlem al da maden patlamasın, İnsanlar ölmesin. Öldükten sonra ona kısa sürede ulaşsan ne olacak? Uzun sürede ulaşsan ne olacak? Övündüklerine bakın Allah aşkına. Yani övündükleri şeyler teröristi kısa sürede yakalamak, maden şehidine kısa sürede ulaşmak. Değerli arkadaşlar, ülkemizin önümüzdeki günlerde büyük krizlerle karşı karşıya olacağını hepimiz biliyoruz. Enerji krizi kapıda, su krizi kapıda, gıda krizi kapıda. Bunları hepimiz biliyoruz. Ama bir kriz daha var önümüzdeki günlerde. Deprem, deprem, deprem. Ne yazık ki bu konuyu kimse konuşmuyor. Her gittiğim yerde mutlaka bu konuya değinmek istiyorum. Bu Türkiye'nin yedi buçukluk bir deprem, Türkiye'nin bir beka sorunudur. Uzmanlar uyarıyor, deprem kapıda diyor. Depremleri önleyemeyiz. Ama depremin bir felakete dönüşmesini önleyebiliriz. Bunu yapabiliriz. Son yüz yılda depremlerde seksen bin vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Türkiye'de yirmi sekiz virgül altı milyon konut var. Bağımsız bölüm var. Sadece İstanbul'da dört yüz bin konutun yenilenmesi lazım. Sadece İstanbul'da. doksan dokuzda bir büyük deprem yaşadık. Sonra bir vergi geldi. Hepimizin bildiği deprem vergisi yani. O vergiyle yirmi üç yılda seksen dört milyar para toplanmış. Tanesi elli bin dolardan yedi yüz altmış bin konut yapılabilirdi. Eğer bu vergiler yerinde kullanılsaydı tanesi elli bin dolardan yedi yüz altmış bin konut yapılabilirdi. Bugün Türkiye'nin bir sorunu kalmazdı. Ama ne yazık ki bu vergiler çarçur oldu.
Bunu sorduğumuzda da ne yazık ki cevap alamıyoruz. Türkiye bu kadar kötü yönetilirken karşısında da umut olamayan bir muhalefet var. Bir altılı masa var. İlginç ilginç şeyler açıklıyorlar. Şaşkınlıkla izliyorum. Bir eşgüdüm kurulu oluşturacaklarmış. Altı genel başkandan oluşan. Bu eşgüdüm kurulu Cumhurbaşkanlığı yönetecekmiş. Ya siz böyle bir adam bulabilir misiniz ya? Aday yapacaklar. O kişi elli artı bir alacak. Cumhurbaşkanı seçilecek. elli artı biri alan bir kişi sonra dönecek. Arkadaşlar ya ben yönetemem. Siz bana bir akıl verin bakayım altılı masa. Siz bana akıl verin ben de yöneteyim diyecek. Ya siz o kadar güçlü adamsanız çıkın biriniz aday olun. Kazanın. Demek ki siz kendinize güvenemiyorsunuz. Kazanamam diyorsunuz. O kişi neden sizi dinlesin ki? O sizin emir eriniz mi? Yaveriniz mi? Bir kişiyi buldular, aday yaptılar. Sonra o kişinin kafası basmayacak. Altılı masa buna talimat verecek. Hadi Cumhurbaşkanı şunu yap, bunu yap. Böyle bir şey olamaz. Peki altılı masada oturanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarsa e, Cumhurbaşkanı yardımcılarından talimat mı alacak? Altılı masada oturanlar milletvekili olacaklarsa e, Cumhurbaşkanı yasamanın üyesi olan milletvekilinden talimat alır mı? Dolayısıyla çözüm falan ürettikleri yok. Milleti oyalıyorlar. Kendilerine güvenleri yok. Bir proje üretmiyorlar. İş olsun diye boş yere zamanı geçiriyorlar. Doğrudan Erdoğan'a çalışıyorlar. Doğrudan Erdoğan'a çalışıyorlar. Erdoğan'a karşıymış gibi görülüp doğrudan Erdoğan'a çalışıyorlar. Başörtüsü tartışmasından tutun da eşgüdüm kuruluna kadar açıkladıkları bütün işler biraz derin düşündüğünüzde hepsi Erdoğan'ın işine yarıyor. Yıkılmış, bitmiş bir iktidarı, tükenmiş bir iktidarı son iki ay içinde yeniden dirilttiler. Millet geçim sıkıntısından inim inim inlerken son iki ayda yaptıkları saçmalıklarla Erdoğan'ı yeniden ayağa kaldırdılar. Bitmişti bu iktidar. Son kez söylüyorum, en büyük Erdoğancı altılı masanın açıklamalarıdır. En büyük Erdoğancılar onlardır. Milletimizden bunu biraz daha derin düşünmesini istiyorum. Karşıymış gibi görüldüklerine bakmayın. Onun için diyoruz ki ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan. Onun için diyoruz ki ne cumhur ne millet tek yol memleket diyoruz. Onun için diyoruz. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar. İyi düşünsün aziz milletimiz. Abdullah Öcalan'ın idamını kim engellemiştir? Nazım Hikmet'i hapse kim atmıştır? Böyle tek tek alt alta koyduklarında ilginç şeyler çıkar. Yani İsrail'e her gün bağırıp İsrail'le en fazla gizli anlaşmayı kim yapmıştır? Meydanlarda en fazla kim İsrail aleyhinde konuşmuşsa İsrail'le en fazla anlaşmayı o yapmıştır. Milletimizin bu konuda daha derin düşünmesini istiyorum.
Olası bir ikinci turda daha önce açıklamıştınız ama Kılıçdaroğlu Erdoğan ikinci turunda tavrınız ne olacak?
Çok net. Muharrem İnce kalacak ikinci tura, onu destekleyeceğim.
Anıtkabir'e hakaret edenle, kefere diyenle, silahlı kuvvetler kimyasal bomba kullandı diyenle, Atatürk demeyip Mustafa Kemal diyenle işim olmaz dedim ve ayrıldım. Yoksa bir problemim yok benim ana hatlarıyla. Tepedekilerle problemim var. Onu anlatmak istedim.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir ithal danışmanı oldu. E, dönemin Merkel'in danışmanlığını yapan Rafi, şimdi Kılıçdaroğlu'nun danışmanlığı yapacak. Bu konudaki değerlendirmeniz ne olacak?
Ya
Akabinde, akabinde son olarak da e, İYİ Parti'nin Esed'le bir görüşme talebi olduğunu ve bunu Dışişleri Bakanlığı'na e, ileteceklerini söylediler. Bu konudaki düşünceleriniz ne olur?
e, Kılıçdaroğlu'nda, Sayın Kılıçdaroğlu'nda ithal danışman bir tane değil ya. Çok var yani. C H P çizgisinde olmayıp da orada danışmanlık yapan o kadar çok var ki C H P çizgisinde olan danışman yok desem yeridir yani. Çok fazla var orada yani. İsim vermeyeyim ama yıllar yirmi sene A K P'de görev yapıp bugün yanında danışman olan var. yirmi sene başka yerde çalışıp bugün orada olanlar var. O, o her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Üslubu o demek ki. Benim üslubum o olmaz mesela. Benim olmaz. Onun için bir şey diyemeyeceğim. E, İYİ Parti'nin Esad'la görüşmesini az önce söyledim. Ben çok daha önce girişimde bulunmuştum. Mektup yazdım ama bana randevu vermedi Esad. E, verseydi ben de görüşürdüm. Doğru bir yaklaşım olarak görüyorum İYİ Parti'nin görüşme talebini. Bu iktidardan gelmelidir. Belki İYİ Parti'ye de randevu vermeyecek, bilmiyorum. Ama görüşmek lazım. Yani Sisi ile görüşüyorsa, el sıkışıyorsa, Birleşik Arap Emirlikleri ile barışıyorsa, Cemal Kaşıkçı'yı kuşbaşı yapan Suudi Arabistan'la barışıyorsa onunla da görüşmeli. Bir an önce bu sığınmacılardan kurtulmalıyız.
Vatandaşın hali ve size olan yaklaşımı ne durumda?
Korkunç bir oy alabiliriz. Şu eşiği aşarsak. Ya bunlara vereceğim oy boşa gitmez. Yani bu iktidardan da bu muhalefetten de memnun değil millet. Karadeniz'i gezdim, Doğu'yu gezdim, İç Anadolu'yu geziyorum. Bugün Trakya'dayım. Millet ne bu iktidardan memnun ne bu muhalefetten memnun. Şu psikolojik ortamdan çıkabilirsek, ya bunlara vereceğimiz oy boşa gitmez. Bunu millete ikna edebilirsek ki zamanımız var, biz bile şaşırırız alacağımız oya. Şu anda ikna ettiniz mi derseniz hayır. Edemedim henüz. Edemedik. Ama edeceğimize inanıyorum. Bunu ettiğimizde alacağımız oya biz bile şaşıracağız. Gördüğüm bu. Yani millette şöyle bir şey yok. Bu iktidardan umudunu kesmiş, altılı masaya yanaşmış. Böyle bir şey görmüyorum. Asla. Kafası karışık milletin. Ha iki ay önce Erdoğan bitmişti. Söyleyeyim size. Ama bu altılı masa iki aydır Erdoğan'ı yeniden diriltti. Bunu da görüyorum yaptıkları yanlışlarla.
Biz doğru götürebilirsek süreci millete umut olabiliriz. Milletin kafası karışık. En büyük birinci parti kim biliyor musunuz? Kararsızlar. Benim gördüğüm bu. Birinci parti kararsızlar. Burada doğru bir söylemle, ilkeli, omurgalı bir siyasetle durabilirsek, mesela bu sürprizleri hatırlayın, Ecevit yaptı. İlk seçime girdi, bir belediye aldı. D S P, bir belediye, Bayrampaşa'yı aldı. Sonra yedi milletvekiliyle başladı. Sonra birinci parti oldu. Şu anda Memleket Partisi bunu başardı mı derseniz hayır, başaramadı. Başarma ihtimali var mı? Evet var. Bu da bize bağlı. Çok çalışmamız lazım. Milleti ikna etmemiz lazım. Siyaset bir ikna ve bir iddia işidir. Bunu başarabilirsek ben başaracağımıza inanıyorum. Gerisi milletin isteği, Allah'ın takdiri.